Herkese merhabalar sevgili akrep burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Geldik sevgili güzel akreplere. Hadi bakalım akrepler, tüm niyet ve dileklerini şöyle bir fincanıma doğru söylüyorsun. Sesli bir şekilde söyle ki doğa enerjini alsın. Biliyorsunuz artık Aralık dönemine doğru geçiyoruz ve yılbaşına doğru gireceğiz. Yeni yıla gireceğiz. O yüzden niyetleriniz, dilekleriniz şöyle yeni yıl için güzel güzel olsun diyelim. Ne dedik? Sesli söyleyin, doğa enerjinizi alsın dedik. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı açmak istiyorum ve içini yorumlamak istiyorum. Bakalım sevgili akrepler için neler var? Şöyle bir izleyip görelim. Şöyle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, evet. Evet, gördüyseniz hemen yorumlarıma başlıyorum. Şimdi şurada bir şey gördüm. Nerede o? Evet, şurada. Şimdi arkadaşlar çatallaşmış olan bir yolda, yani hani bir şeyin oluru var mı yok mu gibi düşündüğünüz ya da aklınızda iki fikir olan şey de olabilir. Hani bir şey yapmak istiyorum, bunu da yapmak istiyorum ama aklım karışıyor dediğiniz iki tane fikir olabilir. Bu fikirlere, bu olayların başına şöyle bir güvercin oturup kalıyor. Bembeyaz bir güvercin oturmuş. Bir haberin gelişiyle beraber kafanızda bu olaylardan bir tanesi ya da bir planınızı gerçekleştireceğinizi gösteriyor burada sevgili dostum. Bir de sanki talih kuşu, bakın ne zamandır görmüyordum ama talih kuşu gelmiş böyle dalın üzerine konmuş arkadaşlar. İnşallah sevgili dostlarım talihiniz yüksek. Şöyle bir şans oyunu oynuyorsanız şöyle bir oynayın derim açıkçası. Hiç olmazsa hadi amorti vursun diyelim. Ama güzellikler sizlerle olsun. Bakın kuluçkadan şöyle hafif kendini kaldırmış ve yumurtalarını savunmaya çalışan bir kuş göreceksiniz. Bakın 3 tane de yumurtası var. 3 tane şans, 3 tane güzel bir şey. Böyle geleceğe gebe olacağınız şeyler var sevgili dostlarım. Yani gelecekte güzel şeyleri doğuracağınız ya da güzel şeylere umut olacağınız durumlar olabilir. Kendinize umut olacaksınız en başta sevgili akrep burçları ve burada ikinci bir anlamda ise yavrularımı korumaya çalışıyorum diyebilirsiniz. Eğer çocuklarınız varsa sevgili dostlarım, onlara kol kanat germeye çalışıyorum. Burada tabii ki bu kuş bir anne kuşu temsil ediyor. Baba kuş genelde hani yemek getirir.
Burada da anne hep kuluçkaya yatar. O yüzden beni izleyen Akrep Burcu kadınıysanız eğer, burada tabii ki cinsiyetimiz yok ama olası durumlarda söylüyoruz. Ve burada çocuklarıma sahip çıkıyorum, onlara kol kanat geliyorum diyebilirsiniz. Dışarıdaki kötü etkenlerden korumaya çalışıyor olabilirsiniz ya da onları himayeniz altına almak istiyor olabilirsiniz. Belki de boşanma işleriniz vardı. Şöyle bir işte hani çocuklar kimde kalacak, velayet davaları vardır. Bu konuda belki de böyle kanatlarınızı açıp ben istiyorum, onlar benimle birlikte olsun diyebilirsiniz. Bakın üçüncü bir yorumda bu şekilde yorumlayabilirim sevgili dostum. Ve burada arkadaşlar yere doğru eğilmişsiniz, deniz kenarında böyle taşları inceliyorsunuz. Şimdi bazen deniz kenarlarında hepimiz böyle güzel taşları alırız. Böyle evimizin bir kenarına koyarız, işte onlarla süsler falan oluştururuz, yaparız. Belki işte taş süsleme sanatları olur ya sevgili dostlarım. Onları yapan insanlar da olur böyle. Ve burada arkadaşlar o taşları topladığınızı görüyorum. Güzel güzel taşları elinize almışsınız. Şimdi oradaki taşlar genellikle dalganın enerjisiyle hepsi böyle bir şekillenme yaşar. Siz de şekillenmiş bir taşı alacaksınız diyor burada. Yani şekillenmiş bir insanla yakınlaşma ya da belki de bu insanın şekillenmesini istiyordunuz. Belki de karakterinden dolayı böyle bir kızıyordunuz, ediyordunuz. Belki de hani bir araya gelemiyordunuz ama artık şekilleneceğini, kendi kendine değişime uğrayacağını görebilirsiniz. Şimdi burada bir denizin oluşu da bu durumun güzel olarak evrileceğini söyler sevgili dostlarım. Tertemiz bir durum, tertemiz bir ilişki olabilir. Yani burada illa aşk hayatı değil. Yani burada arkadaşlık ilişkileri, dost ilişkileri, aile ilişkileri de olabilir. Kızdığınız, işte ben senin davranışından memnun değilim, ne yaparsan yap dediğiniz bir insanın bile zamanla evrimleşmesi sizi şaşırtabilir burada sevgili akrep burçları. Şöyle devam ettiğimde arkadaşlar burada üç başlı bir vücut var. Ama bakın orta kafa insan, ikinci kafa şahin, üçüncü kafada bir şey var sevgili dostlarım. Zürafa var. Yani çok şaşırtıcı bir şey çıktı. Gerçekten ilk defa gördüm böyle bir şey. Şimdi güvercin haberciliği gösterir bizlere, temizliği ve barışı da temsil edebilir. Zürafa boy ölçüşmeyi gösterir arkadaşlar. Her zaman bunu söyler. Tarihselde de aynen bu şekilde geçerli. Şimdi vücudunuzda iki tane hayvanı barındırmanız sevgili dostlarım. Birileri sizinle eğer boy ölçüştürmeye çalışırsa, ki zaten Akrep Burcu'yla boy ölçüşülmez çünkü Akrep Burcu zaten öndedir diyelim.
Burada işte bir kişiyle alakalı öyle bir haber gelecek ki sen benimle boy ölçüşemezsin, ben sana gerekeni yaparım dediğiniz anda şöyle bir boyunuzu bir göstereceksiniz sevgili dostum. Bir ayağa kalkacaksın. Ben heybetimle buradayım. Ben heybetimle bir şeyler yapıyorsam yaparım. O şeyde de başarılı olurum diyorsun ki zaten yani güvercin de öyle bir bembeyaz ki işte burada zaten yani falınızda gerçekten o kadar çok güvercin çıkmış ki harika diyebilirim, yani güzel haberlerle başlıyoruz demek ki. İnşallah her şeyi güzellikle kendi lehinize çevireceğiniz bir durum olacak diyor sevgili dostlarım. Evet, şöyle bir kapının kenarından bakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birilerine kapının kenarından bakıyorsunuz. Hani bir olayın içerisine dahil olsam mı yoksa olmasam mı gibi bir çekingenleriniz olabilir. Ya da ya bu olaya karışırsam başımı bundan kaldıramam deyip de şöyle bir kapı kenarından bakıp geri çekilebilirsiniz. Yani bazı olayların içerisine net bir şekilde girmek istemiyor olabilirsiniz. Şimdi fincanımız bize hane içini gösterdiği için demek ki bu hane içerisinde gelişen bir olay ki siz buna karışmak istemeyeceksiniz. Yani evet, siz ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz ama beni bu olayın dışında tutun der diyebilirsiniz sevgili dostlarım. İşte belki de bir karmaşa var ve bu karmaşa içerisinde ben bu olaya dahil olmak istemiyorum. Bu olaydan şöyle bir geri çekilmek istiyorum diyebilirsiniz. Beyaz bir araba çıkmış. Beyaz spor bir araba görüyorum sevgili dostlarım. Eğer bir araba almak istiyorsanız arkadaşlar o hayalinizin gerçekleşebileceğini gösteriyor. Burada arabanın ön yüzü görünmüş. Spor bir araba gibi görünüyor sevgili dostlarım. İkinci bir anlamda da hayat yolunuzda hızlı ilerleyeceğinizi de gösterir. Spor araçlar genellikle hızlı gitmesi için kullanılır. Burada böyle de bir yorum katabiliriz arkadaşlar. Bir de sevgili dostlarım, vücudunuz şahmeran gibi. Vallahi o kadar güzel ki. Yani şahmeran büyük şifalanmayı gösterir burada. Şahmeran'ın öyle bir yapısı vardır ki sevgili dostlarım. Başı zehir, vücudu şifadır. Yani burada başının olmayışı ve vücudunun oluşu inşallah şifalanacağınız konularla alakalı durumlar olacak ya da etrafınıza şifa dağıtacaksınız sevgili dostlarım. Bu da olabilir. İnsan şifa dağıtır mı demeyin. Gerçekten dağıtır, dağıtır. Çünkü en önemlisi insana moraldir. Moral inanın kanser hastasını bile yerinden kaldırır. Öyle de bir güzeldir, öyle de bir güzel enerjisi vardır. Belki de siz de birilerine moral olup onlara şifa dağıtacaksınız. Böyle durumda gerçekleşebilir. Bir de arkadaşlar iki kişi öyle bir şükrediyor ki size, yani öyle dualar ediyor ki şükür olsun bu insan karşımıza çıktı dermişçesine böyle bir hem Allah'a şükrediyorlar hem de sevgili dostlarım sizin için dua ediyorlar. O kadar güzel ki ve bu duaların öyle bir işe gelişi, yani öyle bir Güzel bir ana denk gelecek ki sevgili dostlarım, ufak ufak tepeleri aşmanıza sebebiyet verecek diyor burada. Yani sevgili dostlarım, burada aslına bakarsanız söylemek istediği şey şu fincanımda. Yani küçük detaylarda boğulmanızı kurtarabilir. Yani küçük detaylarda zarar göreceğiniz olaylardan sizi kurtarabilir. Öyle bir dua diyelim sizlere. Harika bir dua sevgili akrepler. Şimdi bir de şöyle bir tabağıma bakalım. Tabakta neler çıkacak onları da bir söyleyeyim sizlere. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Arkadaşlar sizin için şöyle bir güzel bir fal bakmaya çalışıyorum. Emek veriyorum. Siz de bu emeğimin karşılığı olarak bunları yapabilirsiniz sevgili akrep burçları ve bunları yapmak ücretsizdir. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hatta eğer uyumlandıysanız arkadaşlarınıza da videomu gönderebilir. Akrep burcu ya da yükselen akrep dostlarınız, arkadaşlarınız, aile bireyleriniz varsa onların da izlemesini sağlayabilirsiniz. Açılımlarımız kolektiftir. Bunların da dipnotunu sizlere vermek isterim. Evet sevgili dostlarım, şöyle fincanınızın tabağına bakıyorsunuz ve ben hemen yorumluyorum sizin için. Şimdi bir kaftan giymişsiniz arkadaşlar. Hemen burada baktım da kaftan ve elinize almış olduğunuz bir değnek var. Şimdi bu çok önemlidir. Bazen erdim diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Kaftan giymek bilgeliği ve ele asa almakta erdim demeyi gösterir. Aynı Leyla'sını arayan Mecnun gibi nasıl çöllere düştüğünde eline sopasını almış, değneğini almış, çöllerde ilerlemiş. Aynı siz de böyle ilerliyorsunuz sevgili dostlarım. Ben bir şeyleri açım diyebilirsiniz. Evet bilgeyim. Hatta yeri geliyor kendime yol da gösterebiliyorum ama hala aç olduğum konular var diyebilirsiniz. Ben de bir şeyler eksik. Ben bu eksiklerimi tamamlıyorum ve bu tamamlamaya çalışıyorum ve tamamlamak istediğim şeylerde o eksik olan şeyi aramaya çalışıyorum. Belki kimimiz sağlık için mücadele ediyor. Belki kimimiz aşk için mücadele ediyor, sevgi için mücadele ediyor. Gerçekten iyi ilişkiler, aile ilişkileri, çocuklarla, evlatlarla şifalanmak, evlatlarla birlikte olmak istiyor belki de. Böyle durumlarda işte aradığım şeyi bulmak istiyorum diyebilirsin. Bulacak mısın dersem, evet gerçekten bulacaksın. Çünkü sevgili dostlarım, burada öyle değerli bir taşın parlaması, sanki ay taşı gibi bir şey öyle bir parlıyor ki böyle size gerçekten güzellik getiriyor diyebilirim. Bir de arkadaşlar aynı Hazreti Ali'nin kılıcı Zülfikar gibi böyle bir kılıç çıkmış sevgili dostlarım.
Ve o kılıcı elinize aldığınızı gösteriyor. Burada bir güç hakimiyeti olacaktır sevgili dostlarım. Çünkü biliyorsunuz Hazreti Ali Allah'ın aslanıydı ve gerçekten kılıcını çekmesi de düşmanlarla mücadelesinde başarılı olduğunu gösterirdi. Ve burada sevgili dostlarım belki de düşmanlarınızla girmiş olduğunuz mücadeleyi kazanmanız size fayda sağlamış olabilir, fayda sağlayacak olabilir diyor burada. Ve 5 rakamını ben burada görüyorum. 5 vakit içerisinde, hatta şöyle söyleyeyim, 55 gün içerisinde düşmanla verdiğiniz mücadelenin sonucunda öyle bir kazanç elde edeceksiniz ki sizi keyiflendirecek diyebilirim. Keyifli olacaksınız. Bak seni nasıl yendim diyebilirsiniz sevgili Akrep Burcu. Sana bunu da söylüyorum arkadaşım. Şimdi burada yeni bir 2 çıkmış. İsminizde veya soy isminizde Adana'nın A'sı varsa 2 çıkması arkadaşlar Tanrı ile insan ilişkisini de gösterebilir burada. Birken 2 olmayı da gösterir. Yani evlenmeyi, belki evlat edinmeyi olabilir sevgili dostlarım. Burada bu durumu da bizlere gösterebilir ya da paralel evreni de bizlere söyleyebilir sevgili dostlarım. İsminizde veya soy isminizde Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si, Fransa'nın F'si ve Çankırı'nın Ç'si. Yani bu harfler varsa arkadaşlar inşallah birken iki olabilirsiniz. Yani haneye bir bebek mutluluğu olabilir ya da evlilik mutluluğu olabilir arkadaşlar. Ya da hayatıma hiç olmadık bir dost girdi ve beni birken iki yaptı da diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Paralel evrende de arkadaşlar, paralel evrende de ferah ve rahatlığa, Tanrı ile girmiş olduğunuz ilişkide hepimiz Tanrı ile ilişkiliyizdir, öyle değil mi? Yani devamlı dua içerisindeyiz ve burada mistik konulara da evrilme durumu, paralel evrende mistik konular, aman Allah'ım elimden düştü vallahi kaydı. Evet sevgili dostlarım, 8 var. 8 sonsuzluğu bizlere gösterir arkadaşlar. Sonsuz bir şey ve ayrıca mucizenin de rakamıdır. Numerolojide sevgili dostlarım 8 mucizeyi de gösterir arkadaşlar. Mucizevi bir olayın oluşu sizi şaşırtabilir. Özellikle dışarıda gelişen bir olay olacağını gösteriyor arkadaşlar. Burada parça parça yaşanılan bir olay sizi şaşırtabilir. Ama siz dışarıdan yine izleyici vasfındasınız. Yani demek ki son zamanlarda Akrep Burcu çok fazla çoğu olaya karışmak istemiyor. Yani ya benden uzak olsun da ne oluyorsa olsun kafasına gelmiş artık. Güzel. Önceden hep böyle bir deli kanı akardı Akrep Burcu'nda ama şu an böyle bir dingin bir süreç istiyorsunuz belli ki. Dinginleşmişsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum olmuş. Bu da size iyi gelir. Yani bazen bazı olayları dışarıdan izlemek iyi gelebilir sevgili dostlarım. Ve burada bir ayın enerjisi var. Ay demek kadını temsil eder sevgili dostlarım.
Ve burada bir kadının size açmış olduğu zararlı bir durum var. Şimdi ayın bir bölünmesi durumu var sevgili dostum. Burada işte bir kadının açacağı zarar, bir kadının vereceği bir zarar var diyor burada. İki haber gelecek size bakın. Haneniz içerisine iki haber gelmesi, vücudunuzda at olması sevgili dostlarım. İnşallah bu iki gelecek haber sonucunda muradınıza ereceğinizi, istediğiniz, aradığınız ne varsa onu bulacaksınız demiştim ya. Burada kitap kurcalıyorsunuz, bir şeyler arıyorsunuz. Tabağımda söylediğim gibi aynı dedim ya size, Leyla'sını bulmaya çalışan Mecnun gibi böyle bir şeyler arıyorsunuz. Aradığınızı inşallah bulacaksınız. Çünkü gelecek iki haber de sizin için çok çok önemli diyebilirim arkadaşlar. Öyle bir şansı yakaladım ki boynuma kolye gibi geçirdim. Bu şans benimle beraber diyebilirsin sevgili dostum. Öyle güzel şeyler oluyor ki inşallah fırtınalı geçen olaylardan sağ çıkacaksın ve durulacağını gösteriyor burada. Çoğunlukla fırtınalısın. Belki duygusal anlamlarda çok fazla sıkıntılar yaşıyor olabilirsin sevgili akrep burçları ve bu sıkıntında böyle ne yapmak istediğini bilemiyor ya da o sıkıntı içerisinde kendini böyle oradan oraya sürüklendirmişsen eğer inşallah durulacaksın, merak etme. Ayrıca ikizdaşını bulacaksın, ikiz alevini bulacaksın diyebilirim senin için. Öyle bir dans edeceksiniz ki tango gibi aşkın dansında böyle birbirinizi yanıp kül edeceksiniz. Bu da işte Akrep Burcu'nun istediği o auralı, o güzel, o ateşli, alevli bir aşkın içerisinde olacağınızı gösteriyor. Eril ve dişil enerjinizin artışı ile beraber bir de kutlama yapacağınızı şöyle bir kadeh kaldıracaksınız. Evet, ben bunu başardım. Belki iş hayatında sevgili dostlarım, iş hayatınızda yapmış olduğunuz şeylerde başarı elde etmiş olabilirsiniz ve bunun mükafatını kat kat maddi olarak alabilirsiniz sevgili dostlarım. Ayrıca belki yatırımlar yaptınız, yaptığınız yatırımların bir anda artışı, bak başardım, uzun zamandır bu yatırımları bekliyordum ve arttı, bana iyi geldi diyebilirsiniz yatırımlar konusunda. Ve bu da kutlamaya sebebiyet verebilir arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu olarak düşünüyoruz. Ve arkadaşlar sevgili dostlarım, şöyle çok fazla insan ilişkilerinizin olduğunu söyleyebilirim sevgili dostlarım. O kadar çok insan ilişkileriniz var ki fakat bu insanlar arasında özlediğiniz yalnızca iki insan var. İnsanların içindeyim ama sadece bu iki kişiyi özlüyorum. İki kişiyi devamlı şekilde anıyorsunuz sevgili dostlarım. Yani onlar uzaktalar mı yoksa vefat mı ettiler bilemiyorum ama burada diyor ki bir özlem, iki kişiye karşı duyulan bir özlem var. Eğitimci misiniz sevgili dostlarım? Yani illa bu öğretmen anlamına gelmez eğitimci. Yani bir çocuk bir çocuğa da eğitim vermek, yani bir anne çocuğuna da eğitim verir sevgili dostlarım. Ya da işte doktorsunuzdur, işte stajyerlerinize eğitim veriyorsunuzdur. Çalışan bir kişisiniz. Sizden alt kişilere Eğitim, öğretim, yani bir şeyler konusunda, iş hakkında eğitim veriyor olabilirsiniz. Böyle durumlarda olabilir sevgili dostlarım. Belki de sözünüzün dinleneceği bir zaman da olabilir. Şimdi burada iki tane yanan da mum var aslında. Şimdi mumların yanması sevgili dostlarım böyle içinizi ferahlatacak, aydınlanacak bir olayı da gösterir. Yani iki olay karşısında aydınlanabilir ve sözünüzü dinletebilirsiniz. Bakın beni sözümü dinlerseniz bu sizin için daha iyi olabilir. Benim sözümü yaparsanız da bu durumdan kurtulabilirsiniz de diyebilirsiniz. Böyle bir durumda olabilir. Kişilere bunları söyleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve bir de kanatlarınızı takmış şöyle bir aydınlanıyor, uçuyorsunuz. Yani aynı böyle astral seyahat yapmak gibi bir şey, sanki böyle ruhunuzu uçuruyorsunuz ve bu da size iyi geliyor diyebilirim sevgili akrep burçları. Ruhu uçurmak kolay bir davranış değildir ve siz gerçekten ruhunuzun uçtuğunu göreceksiniz. Bu da bambaşka bir şey. Bu kartım çıktı. Bu kartımı açacağım ayrıca. Sonra şöyle bir bakalım. Devam edelim. Evet. Şöyle 3 kartımı da açalım. Sonra da videomuzu noktalandıralım. Evet sevgili akrepler. Şimdi aile kavramı ilk başta çıkmış. Sorduğun soruların cevabı ailede ya da atalarında gizli olabilir sevgili dostum. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal olabilir. İmkansız gibi görünse bile affedici olman lazım. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşman sürecinde hizmet ettiğini unutmaman gerekir. Çünkü olumsuz olaylar bize neyi yapıp neyi yapmayacağımızı öğretir. Öğreticidir aslında. O yüzden artık bırakmamız lazım ki bazı şeyleri bazen yanlış da yapabilmemiz gerekir. Bazı şeyleri öğrenebilmemiz için. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Başına dik davranıyor olabilirsin. Ki Akrep Burcu'nda da böyle bir durum var. Bazen başına dik davrandığın konularda haksız çıkabilme durumlarında olabilir. O yüzden güvendiğin, bakın güvendiğiniz, herkese dinleyin demiyorum. Güvendiğiniz insanların sözünü dinlemek bazen sizi ipten bile alabilir. O yüzden şöyle bir etrafınızda güvendiğiniz kişilerin sözlerine de bir bakın bakalım. Çiçekler ve armağanlar seninle birlikte olacak diyor burada. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır. Her zaman en güzel çiçek. Ben sizin için en güzel çiçeği gül olarak tercih ediyorum. Çünkü gül gerçekten diğer çiçeklerin de üstüdür ve ayrıca yani değişik bir aurası vardır. O yüzden sizi güle benzetiyorum her zaman. O yüzden iyileştirir. Çiçekler iyileştirir sevgili dostlarım. Kendinize de almayı ihmal etmeyin. İlla birinden gelecek değil. Bazen kendinizi de mutlu etmeniz lazım. Çiçeklerle daha çok zaman geçirmen lazım. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları koklarsan güzel olur. Ki yasemin yağı aurayı, dişil aurayı da Eril aurasını da şöyle bir yükseltir sevgili dostlarım. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Hayata dair şöyle bir uyanıyoruz, sabah kalkıyoruz, öyle değil mi? Yani bu bile bizim için yeterli diyebiliriz. Barış ve kavuşmalar, barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Hayat kısa sevgili dostlarım. Sevdiklerimize tabii ki sarılacağız ki yarın bir gün pişman olmayalım, öyle değil mi? Yani bazen onlar gitti diye pişmanlıklar da duyabiliyoruz. O yüzden şimdi vakit varken sarılmakta fayda var. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen, mutluluk olabilir. Önemli olan senin içinde bazı şeyleri affedebilmendir. Evet sevgili akrepler, yükselen akrepler ve ay ve güneş burcu akrep olan dostlarım, bugün sizin için bir açılım sundum. Umarım sizler de beğenmiş ve enerjileriniz benimle birlikte uyumlanmıştır. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.